Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hooly Shot oynayacağız.
Ülke seçeceğiz herhalde.
Ee, hangi takım lan?
Türkiye. Türkiye yok mu? Bak be.
Türkiye yok galiba. Lan yeter be.
Lan.
Ay Türkiye yokmuş.
Türkiye yok.
Hangisi? Yap. Ha buradan, buradan değil. Yok pardon pardon. Ben bu alacağım.
Oha, kilitli şeyler var. Bunu alacağız zorunda. Onu alabiliyor mu? Ben de alırım, alabiliyorsun.
Ben bunu alayım, karıştırmayın. Hangisi? Bunu seçecek.
Almanya seç bari. Almanya şey.
Hangi? Hangisi? Bu mu Almanya?
Bunu alabilir.
Lan para etmiyor. Hangi? Bunu mu?
Ha tamam. Tamam bu iyi.
Hadi başlayalım bakalım kim daha iyi futbol oynuyor.
Almanya.
Biliyoruz biliyoruz ha. Hadi. Lan iki P dediği bu muymuş?
O gol.
Aa. Vuramaz ki, vuramaz ki. Vuya.
Oğlum nasıl gol oluyor? Çok güzel.
Yeah. Gol.
<laughs>
Yusuf, bacak, bacak açma.
Bak.
Bacak açma. Evet. Jimnastiğe gidiyorum ben.
Jimnastik ders alıyoruz.
Whee! <laughs>
Hayır.
Yes. Aa bak bunda olmuyor.
Oyuna güncelleme mi gelmiş?
Aynen. Yes falan diyor. Yoksa yazmıyordu. Kafalık kafalık. Whee! Atama.
Gol.
Kendi kaleme attı.
Oğlum bu oyun çok güzel.
Kafalık. Ka Lan basketbol topuyla maç mı yaptın? Oha!
Oho.
Benim adam daldı direkt.
Bu ne lan?
Bu ne? Arkadaşlar hemen geliyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Reklam çıktı. Lan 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 lan.
Gol.
Aa, iki kişinin de beşliğinden atmazsın mübarek.
Aa.
Mübarek. Mübarek mi dedim, ne dedim sanki.
<laughs>
Ya bu arada sizin de bayramınız mübarek olsun.
Evet, bayramımız bırakmasın.
Mübarek demişken. Lan! Oha!
<laughs>
O nasıl bir yerden? Allah Allah!
Burada yanlışlıkla attım kafayı yerde. İkisini de.
Aa sıkıştın. Eee.
Lan. Lan.
<laughs> On biz böyle yap.
Heh. <laughs>
<laughs> On biz. Ben önceden bunu oynuyordum, köprü yapmıştık.
Oha.
Aa dört üç atan, sen atarsan bitiyor maç.
Aynen beşte bitiyor. Yendim. Oğlum tableti oynatma. <laughs>
<laughs> Tableti kırdı.
Altın geldi.
Ne kadar gel? Bir tane arkadaşlar hemen geliyoruz. Arkadaşlar geldik. Bir daha oynayalım hadi bakalım.
Geldik.
Şimdi hangi takımı seçecek? Bunu seçecek lan. Ya da bunu. Bunu seçecek hadi.
Bunu seçecek diyorum da hangi ülke olduğunu biliyor musun sen?
Hayır.
Arjantin.
Arjantin.
<laughs> Evet.
Bu ne?
Brezilya. Hadi bunu seçelim.
Neyse hadi bunu seç.
Seçtik gitti. Bir bir.
Lan sen de bassana başlayalım hadi.
Ha.
Ya bu çok gıcık, ben bunu görmüştüm. Çok gıcık.
Lan gitmiyor.
It's in. What a goal!
Ser Valego o ne lan? Türkçe konuş.
Oh, ah.
Oh, geriye zıpladım. Lan tuttum.
Bekle bir taktik. Lan aa içeri girmiş. Bir bir.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Uh.
Boom. Jimnastik mi? Of, kendi kalene muhteşem gol.
Arkadaşlar size, size de bir soru sorayım. Hangi takımı tutuyorsunuz maç oynarken?
Biz Esat'la ben de Fener tutuyoruz.
Tabii şey, ee, şimdi küfür etmeyeyim de yani çok kötü oynadığı için.
Şimdi öyleydi. Yani kötü oynadığını da bu arada biz de biliyoruz Fener'in.
Aynen. <laughs> Oh, bu ne lan? Vıy, vıy.
Ne o? Japon musun? Oğlum ben tutuyorum topu.
<laughs> O nedir? O topar ki.
Ronaldo'sun mübarek. <laughs>
<laughs> Ay kendi kaleme gidecek, dur. Şimdi ben zıplasam ne olacak? Aa, gol olmadı.
Ah, gol. Gol gol.
Ya son.
<laughs>
Arkadaşlar hemen geliyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Allahu Ekber. Lan üç bir yeniliyor. bir üç diyecektim.
Sen önceden oynuyor muydun?
Bari bir üç diyecektim.
Sen önceden oynuyor muydun bu oyunu?
Yıl oldu. Oynamayalı yıl oldu.
Nasıl da ama gol, akrep vuruşu.
Bu ya. Açılmıyor ya, çok gıcık oluyor.
<laughs> Ben basınca açıldı. Bu arada ben bu oyunu hiç oynamadım.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. <laughs>
<laughs> Ya dört dakikalık video bu ne?
Bu ne? Başka yok mu takım takım?
Ama
Öylesini seçiyorum. Al bunu seçecek şimdi. Kimse artık.
Belçika seçtik herhalde.
Hadi sen de bas.
Kendi kalene.
<laughs> Oğlum diğer kaleye at.
Bu arada bilerek atmıyor.
Ya yönlendirmesi çok zor.
Zaten bilerek de atamazsın.
Öylesine basıyorsun.
Bu arada bilerek de atamazdın.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Lan çok gidiyor oyuncular.
Şey ne diyecektim?
Lan çok kayıyor oyuncular.
Bu oyunun çoğu şans zaten.
Aynen.
Basıyorsunuz aç. Allah.
O nasıl attım ama.
Oo. Ulan kafayla paslaşıyorum ben. <laughs> Antrenman yapıyoruz, antrenman.
Gol. Oğlum karda ya, karlı yer ya çok dönüyor ya.
Anne buz. Yeah.
O nasıl tutuş?
Jimnastiğe gittim lan ben.
Kaç yıldır?
<laughs> Daha yeni gittim.
Oğlum benim kaleme atamadığını kendi kale...
Arkadaşlar hemen geliyoruz. Arkadaşlar hemen devam ediyoruz.
Aa.
Lan karpuz olsa da yesek.
Karpuz. Lan karpuz da ağırdır, nasıl atıyoruz ya?
<laughs> Bu nasıl bir oyun?
Hem vurduk patlar.
Oo, basketbol topu hayvan gibi.
Bak ayağa bak. <laughs>
Ee, ben göstereyim derken gol yiyordum diyecektim, yedim bile.
Ayağa bakın. <laughs> Bu arada eskiden bu ayak böyle değildi. Yavaş bir, bir tane bir tane vuruyordu. Bak bak. Bum.
Aa.
Kendi kalesine.
Böyle vuruyorum ki ben.
Ona lan voleybol topu.
Bu. Bu.
E yani idare eder de.
Aha gol. Yine kazandım, yine kazandım.
Ya ama bu nasıl?
Oğlum altınımız var. Niye altını şey almıyoruz?
Hakikaten lan.
Yani.
Gel bakalım. Ne yapıyorsun?
En pahalısını alalım.
Oha oha.
iki yüz yetmiş beş.
Biz niye bunları alıyoruz lan?
Aa şu ne?
Aa bu ne? iki P diyor.
Ha iki P de alınmıyor diyor herhalde.
Yo iki P olunca alınıyor galiba.
Ha. Ha böyle seçtiriyor.
Lan beynim yandı burada.
Ha birinci ikinci diyor. Birinci oyuncu ikinci oyuncu diyor.
Hayır. Yok. Yok lan öyle bir şey değil.
Şu lokutları nasıl açıyoruz acaba? Play desek ne oluyor?
Bir dakika bir dur. Bas doğru düzgün.
Türkiye. Bu oyunda Türkiye yok muydu ya?
Ha challenge mod. Ha challenge moddan kazanıyorsun.
Ha.
Ama o da tek kişilik oynanıyor gibi diyor. İyi.
Bu, bu Guard.
Hadi gel. <laughs> İşçi oynuyor. Bu. Oh!
Ya.
Vıy.
Bu. Bu nasıl?
Oo.
Japon musun?
<laughs>
Japonlar öyle ya.
Vıy.
Gol. Tuttun. Bum. Bum. Bum bum bum.
Önünde eğiliyorum. <laughs>
Ayağa baksana çok komik ya. <laughs> Bum.
Ne haber?
Bum. Bum.
O ne?
Bum.
Kendi kalene at.
Aa attım. bir yedi gibi gözüküyor bu arada.
bir yedi.
bir yedi gibi gözüküyor.
Ha. Hakikaten. Ama şimdi gözükmüyor.
Çünkü bir değil.
Vay be. Çok akıllısın.
Ay işte
Ya gider misin öne?
Ya. Nasıl çıkıyor oradan? Bum.
Ya ben bunu çok seviyorum. Ayak açıyor ya.
Allah. Yok aşırtma vur. Aşırtma vur. <laughs> Vur.
Allah Allah Allah.
Vur.
Dırır. <laughs>
O nasıl giriş lan? Avans verdim bir maç ya. <laughs> Avans da ver, vermeyeyim dedim.
Aa, tuttum.
Kazanacağım. Geri dönüş var.
Bum.
Bum. Bum.
It's in. What a goal!
Bum.
Bum. Lan yapamadım, ayarlayamadım.
Tuttum, tuttum.
Gol gol gol.
Lan geç geç.
Her tuttum dediğinde gol oluyor. <laughs> Oğlum ben kazandım.
Tutmadım desem.
Oh kafamı vurdum. Şu homo falan bakalım acaba nasıl bölmüş. Hiç oynamadığım için.
İstemiyoruz.
İki Ha turnuva vardı, ben onu izlemiştim.
Ha, challenge, bir dakika, challenge oynanabiliyor muyuz? İki kişi oynayamıyoruz.
Yok çık.
Ya bir gider misin Allah aşkına?
Ekipler diyelim. Yine
Hadi hadi.
<laughs> sana. Lan top sana gel. Bana gel. Bana gel.
Top mu mübarek? <laughs> Bu nasıl bir top?
Amerikan topu.
<laughs> Amerikalılar böyle bu topu kullanıyor arkadaşlar, unutmayın.
Yok ne alaka?
Oha, o ne lan, nasıl ittin?
Oho nasıl?
Lan ben kalede kaldım.
Gel top gel. Bu topun gerçeğini gördün mü hiç?
Tuttum. Tutamadım. Ya.
Kendi kalene rovaşadı.
Lan tuttum. Tuttum niye dedim ben? Tutamadım. Tutamadım ya.
Bum.
That's
Lan.
Tutama.
awesome.
Gol oldu lan. Tutamadım dedim.
Lan o neydi?
Tutamadım.
Lan bu ne?
Tutamadım.
Ne
That's awesome.
Oha.
oluyor?
Tutamadım diyorum, gol atıyorum. Tutamadım. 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 Tutamadım.
Lan çıkar şuradan.
Tutamadım. Tutamadım. Tutamaz. Allah
Çıkar ya. Avans olsun bir maç.
Oğlum üç kere tutamadım dedim. Üçü de tuttu. Tutamadım. Ana tuttu dedim. Üçü de tuttu dedim. Tutma, tutamadı. Tutamadım. Yeter. Ya gider misin?
Gel gel.
Ya arkaya gitme, öne geç.
Ha öyle ha öyle. Hadi gitsene.
Ölme.
It's in. What a goal!
Kafacı. Kafacı reis.
Kafacı reisler.
That's awesome.
Oh.
Ne dedi? Asoma bir şey dedi.
Efendim.
Hayır hayır hayır, ölmedim ölmedim.
Girdi o girdi o.
Ölmedim diyorum ya.
Esat Esat. Esat tuttun tuttun. Tuttun tut.
Aha. Hadi lan. Allah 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 harmanı.
Lan. Uy. Ah.
Kafa gücü. Vıy.
Ben orada duruyorum.
Bunlar da <laughs> dip dibe.
<laughs> Selamünaleyküm kardeşim. Korona yokken korona varken. Sağdaki korona var, yokken soldaki korona varken.
Bu arada ikisi kaleci, diğerleri bak şey. Kaleciler eli hava.
Hadi vursana.
Lan şu... Kendi kalemle.
Allah! İşte bu. Hayatımda ilk defa kazandım.
Altın geliyor her maç.
Aynen, güzel oluyor.
Like diyor lan.
Dur. Bir player için. İki player sen seç kendininkini.
Hı. Mantıklı.
Benimkini seçme.
Sen, sen ne aldın?
Sana. Benimkini seçmeyeceksin ama.
Anladık. Bunu almışsın. Tabii ki de ben de bunu değil bunu alacağım.
Alamıyorsun.
Ne aldığını biliyor musun sen?
Lan! Eee ben niye buyum?
Lan ben buyum.
Yer değişik. Gel.
Neyse ben bu Belçika olayım.
Belçika mı?
Tabii ki de. Öyle biliyorum.
Tabii ki.
Şimdi <laughs> yanlış oluyormuş. Nasıl tutuyor?
Selamünaleyküm. Yusuf ayakların pervane. Dı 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 dı.
Vur. Vur oradan bir tane çıkmasın.
Dı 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 dı.
Ha girmesin. Bum.
Dı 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 dı.
Bum. Kop. Bu kendi kaleni.
Eee.
Kar yağıyor.
Kar yağıyor, kar yağıyor. Lan lan.
In. What a goal!
İstanbulluysanız da biraz önce kar gibi değil. Böyle olur İstanbul'da. <laughs>
O ayağımı <laughs> ayağımı gitti.
Ne oldu öyle? Oyun bug'a girdi.
Oyunu bug'a sokma challenge.
Oyuna bug'a sok. Oyuna bug'a sokma şeyi yok.
Ustası. Profesyonel.
Serisi.
Oğlum derken ben gol attım.
Gördün mü? Oğlum ben şöyle.
Oğlum böyle maç kazanıyormuş lan. Demez olayım.
It's a goal!
Lan.
Ne yapıyorsun orada?
<laughs> Bilmiyorum.
Gel top.
Yoruldum.
Al top. Al. <laughs> Masnavi.
Oh!
Yes!
Oyuncuyu kaleciyi ittiriyorum ya.
Lan ne oldu?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmadım ki.
Dur.
Bak, bak ben iki P'yim.
Bir player bu tamam.
Bir kolay ses seçiyor.
Bekle.
Sen, sen bak. Ben birim. Sen ikisin.
Bir de böyle dene. Hah oldu.
Hah.
Oo, uçan kafa.
Aa!
It's a goal!
Benim sevinç şeklim bu.
Bu arada ne dediklerini anlamıyoruz. Gol.
<laughs> Aa.
<laughs> Öyle ses geliyor diyoruz ya, anlamıyoruz yani. Gol hani.
Ee, ayağım sıkıştı.
Bana ver topu da atayım gol. Hah. Gel gel. Bum. Bum.
Ha.
Goal!
Hop. Lan.
Bum. Out.
Görüşürüz. <laughs> Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Korner de.
Burada oyuncunuzu dışarı kaç kaçırırsanız gelmiyor bir daha.
Korner. Öyle mi?
Evet bak şuradan oyuncu giderse kalenin arkasından bir daha gelmiyor oyuncu. Tek tek oyuncu.
Ama o biraz zor herhalde.
Ana çünkü kale dev gibi.
Bu kalede bu kale yok, küçük kalede yaparsın.
Oho! Ana küçük kalede oldu. Aa bak deneyeceğim.
Bak bunu da yapabilirsin.
Dur deneyek deneyek.
Tamam.
On benim yapmışlığım var.
Dene.
Lan vurma. Vurma.
Vurmuyorum denesene.
Çekil de bir.
Ha böyle top orada beklesin.
Selam.
Ya hadi.
Ya ne yapayım?
Yapmıyorsun sen ya.
<laughs>
<laughs> Bum.
Bu.
Bum. Gol gol. Bir de çıktı. Bu arada gülmedik, çaktırma. <laughs>
Ya ilerler misin?
Bum. Lan kendi kalbini tutuyor böyle.
Gol! <laughs> Oha, takla attım.
It's in.
Gol.
What a goal!
Hayır ya, atarsa biter. Karpuz.
Oha.
Ama bu kadar şey kalede de atıl.
<laughs> Bu kadar kalede de atılmaz diyordu.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.
Dur dur dur. beş like gelirse yeni yeni videosu gelecektir. beş like çok az.
Aynen. beş like atın yeter.
Yani beş like. Bir de abone olun.
Görüşürüz ve görüşürüz ve bay bay.